Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bu desteğiyle yaptığım güzel maçları göstereceğim. Umarım videoyu beğenirsiniz. Haydi maçlara geçelim. Evet arkadaşlar, ilk maçımız bir köprü spamcıya karşı. Bu tür köprü spam destelerinde Pekka, Hayalet, Haydut gibi sürekli baskı yapan kartlar bulunuyor. Yani mesela Hayalet biliyorsunuz görünmez oluyor. Bu yüzden bir canla bile kalsa gelip kuleye vurabiliyor. Sürekli iksir harcamanız lazım. Veya Haydut yine aynı şekilde hızlı şekilde gelip kuleye vurabiliyor. Bu tür kartlara 2-3 iksir bile harcasanız adam bu sefer de Pekka'nın önünü açıp direkt kuleye varmayı hedefliyor. Bu tür destelere karşı sürekli kontrollü oynamanız lazım ve Pekka'yı güzel savunmanız lazım. Elimizde korumalar gibi kartlar var. Fakat bu kartları sarmaşıkla kolayca tutabiliyor. Ayrıyeten Pekka'nın arkasına yavru ejder yaptığı zaman elimiz biraz boş kalıyor. Çünkü direkt korumaları atamıyorum. Yavru ejderi ölüyor. Bu yüzden bu maç zorlu geçti bir tık. Şimdi arkadaşlar burada elektro büyücü iskelet fıçısını düşürsün ve iskeletlerle savunayım diye düşündüm. Fakat 3 vuruşta kestiği için Pekka kuleyi gördü. Burada biraz kart bilgisizliğinin azizliğine uğradım. Çünkü savunmayı o şekilde yapabileceğimi düşünüyordum. Ama zaten iskelet fıçısı atmak dışında da pek mantıklı bir çarem yoktu. Burada maalesef hasar yedik bayağı bir hem de. Fakat şöyle bir avantajımız var arkadaşlar. Adamda büyük büyü yok. Yani 6-7 tane çarpma atarak mı oraya alacak hani? Bu yüzden orayı yine bir şekilde savunup maçı alabilirim. Bu yüzden devam ediyorum maça. Zaten hani son dakikaya kadar savaşmak en azından tecrübenizi arttırır. Burada hemen durdurmayı deniyorum koçbaşını. Fakat adam sarmaşık da attığı için maalesef kuleyi kaybediyoruz. Bir de adamdaki sarmaşık çok sıkıntı. Çünkü Dart Goblin'imizi hiç çalıştıramayacağız maalesef. Şimdi adam burada iksir karını arkadan Pekka atarak değerlendiriyor. Ben de adam iksirsiz kaldığı için hemen sağ taraftan kuleyi almaya çalışıyorum. Burada elektro büyücünün elektriğini kullanarak iskeletleri öldüreceğim diye bekleme yapıyor. Bu yüzden de biraz kart eli yanlış dönüyor ve yere basan kartı kalmadığı için sağ tarafı alıyoruz. Burada da sol tarafı evrimli Dart Goblin'i ve Valkür'le rahatça savunuyorum ve gördüğünüz gibi maç şu an eşit durumlara geldi. Tabii o ortadan kart basabileceği için daha şanslı. Yani ortadan evrimli koçbaşı bastığı zaman çok bir seçeneğimiz kalmıyor.
Tabi yine destemiz hızlı döndüğü için savunabilme şansımız var. Mesela arkadaşlar burada korumaları pek rahat rahat atamıyorum. Çünkü ejderha kolayca kesebiliyor. Burada Pekka bir canla vurmasın diye altın şövalye atmak zorunda kaldım. Hazır 3-4 tane kartımız toplanmışken atağa çıkayım diyorum. Adamın binası da olmadığı için iskelet fıçısı direkt kuleye gidiyor. Burada az bir şey hasar çıkartıyoruz fakat yetmez. Çünkü elimizdeki oklar sadece 93 vuruyor kuleye. Yani 3 tane oklar çevirmem lazım. O da şu an zor. Adam sürekli darlarken. Mecbur iskelet fıçısıyla darlamaya devam ediyoruz. Ve burada adam Dart Goblin'ini kaçırdığı için maçı alıyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci maçımıza geçtik. Bu maçta bir log baitçiye karşı oynuyoruz. Kulesinde topçu olduğu için hemen iskelet fıçısıyla başladım. Ve iyi ki başlamışım çünkü iskeletlere karşı çok savunmasız. Ve adam iksirsiz kaldığı için sağ kuleyi rahat bir şekilde alıyoruz. Maça çok iyi başladık ama log baitçi her an yani hızlı ataklarla kulemize zarar verebilir. Şimdi burada arkadaşlar iki kuleyi de salıyorum. Çünkü zaten iksirim yok, yapabileceğim bir şey yok. Ama zaten avantajlıyız. Sağ kulesini direkt almışım. Burada şimdi amacım şu. Adam vursun sağdan. Zaten hani çok hasar vuran bir kartı yok. İskelet fıçısını da salıyorum ve topçu birliği olduğu için direkt sol taraftan giriyorum çoğul kartlarla. Burada topu yetişmiyor ve iyi de hasar çıkartacağız. Fakat hem topu hayatta olduğu için hem ana kulesi açık olduğu için burada istediğim sonucu alamıyorum. Artık sağdan hafif savunmam gerekiyor çünkü duvar yıkıcılar çok vuruyor ve bunu göz ardı edemem. Şimdi şey diyorum, hani savunmaya efor harcayacağım ama sol tarafı da alayım, rahat rahat kazanırım. Fakat adamda iki tane atak kartı, bir tane dolaylı atak kartı var. Şimdi hem goblin fıçısı hem de duvar yıkıcılar atabiliyor. İksirsiz kaldığımızda çok sıkıntı. Hem de köprüden Dart Goblin'i atabiliyor. Yani biliyorsunuz prensesten sonra belki de refleks vermesi en zor kart. Bu yüzden kule onu görene kadar hasar yiyebiliyoruz. Burada şimdi artık minik hasarları göz ardı edemeyeceğim için sol tarafı savunuyorum. Yani 3 TC 3-5 vuruyoruz fakat bunlar bir anlam ifade etmiyor. Çünkü destemizde gördüğünüz gibi ağır hasar vuran kart olmadığı için hani iskelet fıçısıyla da 3 taç çekemeyiz. Burada altın şövalyenin özelliğini kullanmaya çalışıyorum fakat adam tutuyor. Ve şu an çok sıkıntılı bir duruma giriyoruz. Çünkü adam hem soldan güzel bir atağa çıkıyor hem de sağa fıçı atıyor. Okları yetiştiriyoruz ve sağ tarafı hala koruyoruz.
Şimdi adam sağ tarafa alacağını düşündüğü için soldan da baskılı oynamaya başladı. Sağ tarafı yine savunduk bir şekilde. Ama sol taraftaki fırınlar geliyor bu sefer. Yani bir tık kontrol adama geçti şu an. Burada soğukkanlılığı korumak çok önemli. Fakat sağdaki Dart Goblin'ine yetişemediğim için şu an sağ tarafı kaybettik. Yani 10 saniye kala dediğim gibi refleks vermesi zor bir kart kendisi. Bu yüzden kuleyi kaybettik. Maç bir tık zora girdi ama hala bir şansımız var. Burada hem yavru ejder hem iskelet fıçısı vurdu az bir şey. Ama şimdi hala sıkıntı var. Oklar döndüremem. Büyük büyü olmamasının azizliğini yaşıyorum biraz. Adamda da top var ve 2x bittikten sonra 3x'e geçeceğiz. Çok rahat tutabilir iskelet fıçısını. Burada yavru ejderi de vurdurtmadı. Yani adamda da deste hafif olduğu için çok rahat çevirebiliyor kartlarını. Çok rahat tutabiliyor. He, maçta belli bir anti var mı? Bence yok. Yani ikimiz de dengeli bence kartlarımız. Onun duvar yıkıcılığa direkt kuleye gidebilir. Ortadan basma şansı var. Bu yüzden bir tık avantajlı bence. Burada adam goblin fıçısını atıyor fakat okları kaçırıyorum maalesef. Yani belki de en büyük sıkıntım bu oyunda. Çünkü fıçının nasıl geleceğini tam tahmin edemiyorum. Bir türlü alışamadım. Ve şöyle de bir sıkıntı var. Hani geç atmayayım diyorum. Sonuçta şu an maçta 3-5 hasarım bile çok önemi var. Adam sağlam geliyor. Valkür'le hemen temizlemeye çalışıyoruz. Burada okları da atıyorum. Fakat bu sefer duvar yıkıcılığa çaresiz kalıyoruz ve maç şu an başa baş. Yani kıl payıyla ikimiz de maça tutunuyoruz. Ve burada Altın Şövalye Messi driblingi atarak bizi kurtarıyor. Sağlam bir maç geçiriyoruz Logbetçi'ye karşı. Evet arkadaşlar, 3. ve son maçımıza geçtik. Bu belki de beni en terleten, en can çekiştiğim maçtı. Çünkü adamın eline bakın zaten. Yani çok nur gözlü kartları var. O sağdaki sırıtan mor gözlüyü hiç söylemiyorum bile. Şimdi adamda meta kartları var. Yani fırın ve imparatoriçe nerf yemesine rağmen hala güçlü. Ve bizdeki havaya bakan kartlar canı az kartlar olduğu için tanklayamazsak İmparatoriçe özellikle bize aşırı anti. Şimdi burada adam minyonlar atıyor. Ben de hemen refleks verip yavru ejder atıyorum. Burada az bir şey hasar çıkartıyoruz. Fakat adam İmparatoriçe attı. Şimdi yavru ejderimizi çok rahat kesecek ve atağa çıkacak.
Burada şimdi ne Dart Goblin'i ne Slasher basabiliyorum. Hemen ölecek. Mecbur oyalıyoruz. Yani gariban gariban kuleye kestireceğiz artık bir şekilde maç boyunca. Şimdi adam acayip iksir karında. Ve hani köprüden baskı yapsa garanti hasar çıkarır. Adam bekleyip arkadan çıkmayı tercih ediyor. Onun tercihi. Yani bence direkt köprüden dalsa daha mantıklıydı ama. Mesela yaramaz atsa sağ tarafa garanti vurmuştu hasar. Ki hala çok büyük bir zararımız var. Yani yaklaşık 6 iksir bir fark var. Artı adamda sarmaşıklar da var. Yani mesela evrimli Dart Goblin'i golemi rahat eritebilir diye düşünebilirsiniz. Fakat sarmaşık Dart Goblin'ini kestiği için onu da çalıştıramayacağım. Yani bu maç adam bence bize anti. Çünkü hem havadan hem yerden sağlam kartları var. Mesela evrimli oduncu kuleye yapıştığı anda maç gitti neredeyse. Burada artık kule prensesine kaldık. İskelet fıçısını atıyorum çünkü hem menzili çok uzun İmparatoriçe'nin hem hasarı çok fazla. 500'e yakın bir hasar vuruyor. Bunu egale edemem. Şimdi gördüğünüz gibi arkadan attı o güzel kartı. Üzerime geliyor valla. Ben tabi burada diyorum acaba nasıl savunacağım. Çünkü hani gördüğünüz gibi adamda sağlam kartlar var. Sinerjisi güzel destenin. Burada Dart Goblin'i çalışamadan ölüyor. Evrimli Valkür çok iyi iş yapıyor. Mesela orada minyonları güzel toparlıyor. Burada arkadaşlar golem patladığı anda sahada bir kart yokmuş olarak algıladığı için algoritma silahşörümle yavru ejderim direkt İmparatoriçe'ye baktı. Burada 3-5 dokunuyoruz kulesine. Yani şu an kağıt üstünde avantajlı konumdayım fakat elimizde büyük büyü yok. Bu yüzden orayı hala iskelet fıçısı veya uzun menzilli kartlarımızla almamız lazım. Veya Altın Şövalye'nin artık seke seke bizi kurtarması lazım. Yani genel olarak kamuoyunda sevilmeyen bir kart fakat ben çok seviyorum. Özelliği bazen hayat kurtarıyor. Ve Goblin çetesine atmak mesela müthiş zevkli bir şey. Ve 3 kart döngüsü avantajı vereniyor. Bu avantajı da göz ardı edemeyiz. Burada şimdi savunmalardan çıkıyorum ama hasar da yiyorum. Yani golemi tutmak çok zor evrimli Valkür yoksa. Fırında bir yandan sürekli baskı yapıyor. Yani maç her an gidici arkadaşlar bu klasmanlarda. Hata yapmadan oynamanız lazım. Burada İmparatoriçe'yi hemen öldürmeye çalıştım fakat oduncuyla kestim. Bir de varili de var Dart Goblin'ine karşı. Yani ne önden atabiliyorum ne arkadan.
Yani rakipte büyü yoksa Dart Goblin'i kadar çalışan kart çok az var ama işte artık oyunda büyü olmayan adam yok. Burada hemen altın şövalye ile iskelet fıçısını tanklıyorum. İskelet fıçısı kuleye gidiyor. Ateş ruhu da yanlış zıplıyor ve kulenin çok az canı kalıyor. İki oklarlık canı var. Hemen okları döndürmem lazım. Ama adam üzerime çok pis geliyor. Yani evrimli fırın, oduncu, imparatoriçe. Yani çok ucu ucuna dayanıyoruz ve oklar sonunda dönüyor. Şu an kartları sadece ölmesi için atıyorum. Ve oklar da döndü. Golemciyi de sağlam bir şekilde yendik.
Ve tokmak emojisini de hak ettik. Evet arkadaşlar, maçlarımız böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.